Biz şu anda Diyarbakır'da 3 gündür kayıp Narin'in annesinin yanındayız. Gülistan'ımız 4 yıldır yok. Gülistan'ımız karanlıkta kaldı. Şuramıza alev düştü. Narin'in...
Türkiye Narin cinayetini ve sonrasını konuşmaya devam ediyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya vermişti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç.
Dere kenarında bir çuval içinde 19 gün sonra bulunan Narin'i kim ya da kimlerin katlettiği hala belirsizliğini korurken annesinin ortaya çıkan görüntüleri şoke etti. Görüntülerde akrabalarıyla ağıt yaktığı görülen Narin'in annesinin "ne olur bir köşeye atın" sözleri gündem oldu.
Biz şu anda Diyarbakır'da 3 gündür kayıp Narin'in annesinin yanındayız. Gülistan'ımız 4 yıldır yok. Gülistan'ımız karanlıkta kaldı. Şuramıza alev düştü.
Ay
Narin'in annesinin yüreğine de bu alev düşmesin diye bütün Diyarbakır halkını
Ben Gülistan'ın annesini elini öpüyorum. Ben onun elini öpüyorum.
Narin'i aramaya davet ediyoruz. Lütfen bu acıya kayıtsız kalmayın.
Yalvarıyorum size, bize yardımcı olun.
Gülistan'ımız karanlıkta kaldı.
Narin kalmasın. Narin kalmasın. Kimse ciğerleri yanmasın, bizi yandı. Gülistan'ın annesi yanmış, bize yanmasın. Herkesin yerleri de yanmasın. Ay, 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 ay Allah'ım bize yardımcı ol Allah'ım. Yardım sen de istiyorum. Allah'ım yüce Allah'ım ne istiyorsun sonra tüm Türkiye'lerde istiyorum. Ay bize yardımcı olun. Ne olur kızımı bırakın. Ne olur bir köşeye atın. Ne olur beni kızıma göstermeyin. Kızım biliyor. Dayanamıyor.
Narin karanlıkta kalmasın diye. Bu acılar tekrar yaşanmasın diye.
Bir başka videoda ise yine annenin kameraların kayıtta olmadığı andaki mimikleri de tartışma konusu oldu.
Onu benden ayırtmayın ne olur.
Hazır mıyız abi?
Ne olur, ne olur.
Bir kızım var. Bu kızıma ben ayırtmayın. Ne olur bir kızım çok gelinlik istiyor. Bırakmadılar kızıma gelinlik giydireyim. Bırakmadılar, bırakmadılar. Kızımın her zaman bu fotoğrafları ne olur ağlamayın. Onu canlı istiyorum. Bir kağıt istemiyorum. Benim için bu kağıt çok önemlidir. Ama her gün buna bakmasam ağlamasam. Bunlar bana hayal etmesinler. Bunu bana yaşatmasın. Bu kuzenleri bırakmasınlar Narin için. Bu kuzenler hepsi her gün ağlıyorsa bırakmasın bu çocuğu her gün Narin için ağlasın. Yalvarıyorum size. Bak kızım ne kadar mutlu. Görüşüne, bakışına, gülmeye bize zehir etmeyin bir çocuk <laughs> istiyorum.
Dur sizin annenin telefonu.
<laughs>
Kamera kamera kamera. Yok yok. Yok, herhangi biri olsun.
Yanmasınlar. <laughs> Oy. Bizi can ciğerlerde vurdular. Bizi mahvettiler, bizi perişan ettiler. Dedi anne, anne evde ne yapacağım? Vallahi evde sıkılıyorum. Ben dedim yazdı, bütün yaz tek başına evde, diğerleri tatile gitmiş. Belki kızım evde sıkılmış, ondan kızımı aramadım, çağırmadım. Eğer izin vermeseydim ben kızımı çağıracaktım. Eğer izin vermeseydim kızım eve gelecekti. Ben bunu düşünüyorum. Allah'ım bu bizim kaderimizdir. Ben ısrarla bana izin aldı. O kız nasıl yukarıya çıkıyor tekrar?